Neredesin Pango?
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah kırk bin kere söyledim ah, barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu. İçmedim bir şey tek bir kelime etmeden de çıktın. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin neden o güzelim? Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzel?